Merhaba arkadaşlar. Bugün annem bunları saklayacak. Bir de sonra da bir gün pijama maskelimizden kedi çocuk. Sonra annem bunları saklayacak. Ben bulmaya çalışacağım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bunları hemen saklayalım. Feyza da gelince bunları bulacak. Bunu perdenin arkasına sakladık. Hemen Tospi'yi şuraya. Şunu da hemen buraya attık. Şunları da hemen saklayalım. Şunu da şuraya. Evet. Bebeğini bu oyuncakların içine saklıyoruz. Şöyle. Şöyle bakalım. Şöyle çantasının hemen çantasının içine şöyle harika kanatlardan uçağını koyduk. Şunu da şuraya.
Bir daha çekiyor.
Şunu da şuraya sakladık. Nerede?
Bak.
Ne var orada?
Buldum.
Evet. Şöyle bulduklarını tek bir noktaya koy. Bir koltuğun üstüne koy.
Ben buraya koyacağım. Nereye?
Siyah koltuğun üstüne koy. Tam oraya koy.
Yay.
Evet. Tamam, bunlar kolay zaten. Zor olan yerden bul. Orada yok.
Bakalım. Bir daha, şimdi bir daha yapıyorum.
Düşün bakalım başka nerede olabilir?
Buldum.
Evet.
Arkadaşlar.
Evet, bulduklarımız burada. Başka nerede vardır? Kedi nerede mesela? Bir tane kedimiz vardı.
Nerede? Yok. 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 Yok ya. Aha. Balıklarımız. Yok.
Evet, araştır biraz daha. Nerede olabilir? Düşün.
Buldum. Ya.
Arkadaşlar bu oyun çok zor.
3 tane daha kaldı.
Ne?
3 tane daha kaldı.
Ya nerede olabilir? Ya göremiyorum.
Bir tane söyleyeyim hadi sana. Perdenin arkasında. Kalan 2 taneyi de sen bul. Nerede olabilir?
Bunları
Şimdi yaklaşınca sıcak diyeceğim. Uzaklaşınca soğuk.
tamam.
Soğuk. Soğuk. Ilık.
<laughs> Ya.
Sıcak, sıcak, sıcak. Evet, bebek orada.
Başka? Bir tane mi kaldı?
Evet, uçağın kaldı. O sence nerede olabilir?
Diğer perdenin arkasındaydı. Nerede? Şuraya bakalım. Buldum ki. Ya bulamıyorum.
Düşün. Yaklaş, uzaklaşma. Bak çok uzaklaşıyorsun şu anda.
Tamam.
Yaklaşman lazım. Bak nerede?
Şurada mı?
Hayır.
Tamam.
Nerede olabilir?
Yok ya. Uzun.
Evet, evet.
Buldum.
Evet. Şimdi onu da koy.
Koydum. Başka?
Bitti. İşte kapanış yap, bitiyor.
Bay bay.
Kanalımızı.
Kanalımıza abone olun. Videoyu like atmayı unutmayın. Size çok seviyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ismini söyleyeceğim.
Kime selam söylüyorsun?
Artem'e.
Tamam.